Evet, şu kamerayı da düzelt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap yapıyoruz. Tek başıma. Lan kamera bozulmuş.
Oğlum bir yıldır soru cevap yapmıyor musun?
İki yıldır soru cevap yapmıyor mu?
Utan da Başla şunu.
Evet, birinci soru.
Tamam, birinci sorumuz. Matrix ve Erdem'in sınıfı neden Gaffur'la ayrı?
Matrix ve Erdem'in sınıfı neden Gaffur'la ayrı? Ne yapayım oğlum, Matrix kafama mı oturtam?
Bunun cevabı basit, hadi Erdem sınıfta neresi? Ne yapalım, Matrix'i kafama mı oturtalım?
Yüzünü gösterecek misin?
Yüzünü gösterecek misin?
Ah, zamanı geldi.
Artık zamanı geldi. Selam niga. Irkçı mısın?
Irkçı mısın? Abi sana gelmiş galiba.
Abi sana soruyor galiba.
Ben renk görüyorum. Sadece siyah görüyorum.
Püh!
Orhan abinin gerçek sesiyle bir video gelir.
Orhan abinin gerçek sesiyle bir video gelir mi?
Ben yapay zeka mıyım? Ben yapay zekayım. Ben yapay zekayım.
Ananı satayım. Kimliğimiz belli oldu.
Neden animasyonda topu makü?
Neden animasyonlarda top mu oğlum?
Çünkü topsun.
Çünkü topsun. Niye Windows'tan küçüğüm?
Niye Windows'tan küçüğüm? Çünkü küçüksün.
Çünkü küçüksün.
Oo, bu soru şimdi babadan gelmiş.
Oo, bu soru Şirin Baba'dan gelmiş. 287 sayısı nereden gelir?
187 sayısı nerede gelir? Öyle koyulmuş bir sayı sadece.
Vallahi bir yerden falan gelmiyor. Öylesine koyulmuş bir sayı sadece.
Bu mesajlar ne lan?
Ne mesajı lan?
Yoksa sen gay mısın?
Ha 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 hayır.
Orhan abi seri yanıma alıyor. İşbirliği yapacak dese tepkin ne olurdu? Nasıl yönlendirir? Böyle bir şey olmayacak, hiç düşünmeye gerek yok. Matrix ve Erdem'le nasıl tanıştın?
You're my friend now.
Evet, bir iki soru kalmıştır ya. Onlar da cevaplayak sonra bitirek video. Animasyon yapmak senin için nasıl bir his? Normal. Evet, bakalım kaç tane cevap kalmış soru. Ne sistem bu lan? Çok, çok fazla soru var. Çok fazla soru.